Ya. Ya ya ya. Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Aman Hasan Direk izliyorum dediğim videoyu YouTube'dan direkt. APUŞİA APUŞİA, Ümidi baba APUŞİA. Ümidi söyleyeceğim, Ümidi yapacağım der Yaman Ümidi, haydi bakalım. Ya Yaman'la sağda Messi gibi flow, Ümidi gülüyor, gol üstüne gol. APUŞİA tribünde coşku kontrolsüz. Sistem patladı, beat gece sonsuz. Yaman topu aldı, geçti herkesi. Messi gibi kıvrak, deldi defansı. Ümidi bağırıyor, koyulun gol. Stiliyle vurdu, sanki roketi yolladı. Sen de beat, kulaklar yanıyor. APUŞİA remixliyor, ortam kayıyor. Yaman ritme girmiş, ayağında sihir. Tribünler ayakta, bu çocuk Yaman'la sağda Messi gibi flow, Ümidi gülüyor, gol üstüne gol. APUŞİA tribünde coşku kontrolsüz. Sistem patladı, beat gece sonsuz. Ümidi taktik verdi, Yamancı şutlar, Ronaldo gibi sevinç, sonra bir backflip patla. APUŞİA'yla dans, sistem drop atıyor. Stadyum değil burası, festival coşuyor. Messi mi Ronaldo mu, tartışma biter. Yaman varsa sahada herkes geri gider. Ümidi story'de paylaştı 10 defa. Bu maç efsane, tekrar yok bir daha. Messi FIFA'lı, alemin kralı Yaman. Yaman'la sağda Messi gibi flow, Ümidi gülüyor, gol üstüne gol. APUŞİA tribünde coşku kontrolsüz. Sistem patladı, beat gece sonsuz. Ümidi taktik verdi, Yaman şutlar, Ronaldo gibi sevinç, sonra bir backflip patla. APUŞİA'yla dans, sistem drop atıyor. Stadyum değil burası, festival coşuyor. Messi mi Ronaldo mu, tartışma biter. Yaman varsa sahada herkes geri gider. Ümidi story'de paylaştı 10 defa. Bu maç efsane, tekrar yok bir daha. PES mi FIFA mı, alemin kralı Yaman. Yaman'la sağda Messi gibi flow, Ümidi gülüyor, gol üstüne gol. APUŞİA tribünde coşku kontrolsüz. Sistem patladı, beat gece sonsuz. Yaman'la sahada Messi gibi flow, Ümidi gülüyor, gol üstüne gol. APUŞİA tribünde coşku kontrolsüz. Sistem patladı, beat gece sonsuz. Gece sonsuz. Yaman. Yaman, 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 Yaman. Gece sonsuz.